Arkadaşlar, bugün sizlere kendi H T M L web site reklamınızı nasıl yapabileceğinizi göstereyim. C S S ve JavaScript'te çalışır. Özellikle uygulamalarda da çalışır, formlarda da çalışır. Ben size web site için reklam nasıl yapılır onu göstereceğim. Para kazanabilirsiniz.
Çocuklarım bol bol yesin, iyi beslensin istiyorum.
Böylece bazı bilgi içine, içlerinize çekebilirsiniz.
Lezzetiyle mis gibi kokmalı. Ben çocuklarımı nasıl besliyorsam tavuklar da iyi beslenmeli. Ama erken de pişirince de iyi görünmeli. Herkes ne yediğini bilmeli.
Şimdi başlıyoruz. Windows'unda OneNote Windows ona giriyoruz.
Annelerin mutlu edecek hediyelerinin hepsi burada.
OneNote'a girdik.
Her evin havasını değiştirecek çok şık İngiliz Home ürünlerinde Anneler Günü'ne özel yüzde yirmi indirimi kaçırma.
Biz pislikler sevmeyiz. OneNote for Windows on. Burada benim P D F yapacağım P D F dosyaları var.
Kimyasalsız durabilir.
Şimdi düzenliyoruz.
Zeytin üçlemesi hazırlıyor.
Bence zeytin üçlemesi yılın tarifi olabilir.
Hala Şerife. Pazar on iki otuzda T V dört Kitchen'da.
Arkadaşlar, aşağıda linki var. Onu, o reklamı girebilirsiniz.
Tim'in dördüncü nesil C E O'sunu ziyaret edeceğiz. Merhaba Tim, nasılsın? Bize çok lezzetli ev tarifleri pişireceksin.
Ama sizden para ödeyebilirim isterseniz.
Topraktan sofraya.
Aşağıda reklamın linki var. O linkleri H T M L sayesinde girebilirsiniz. Arkadaşlar, GoDaddy'de e, GoDaddy H T M L bölümü
Merhaba, ben Hazar Aman.
onunla çıkabilirsiniz.
Bugün bile bir farklı tatlar Birazdan mutfağımda buluşup hayatımıza renk katacak leziz yemekler hazırlayacağız.
Ekleyebilirsiniz GoDaddy'de. GoDaddy'den web site yapın ancak onu göstermiyoruz, reklam yapımı.
Tatlı veya misafirler, sonlarına kadar ne pişirsem diyecek serpilmiş kuru malzemeler bir araya geldi.
İlk önce OneNote Elacom
Oranda ortaya çıkacak bütün mucizelere tanık olacağız. Keşfedeceğiz, seyredeceğiz,
Hosting, Elacom Web Hosting.
Soğanlar kıyılacak, sular kaynayacak, tavuklar çıtırdayacak, etlerin, sebzelerin macera dolu yolculuğu filmleri aratmayacak.
Hazırsanız mutfağa gidelim.
Sil.
Yemeklerden önce sahne alan ön çorba, namı diğer çorbaların tariflerini paylaşacağım. Hiç akrabalığı olmayan malzemelerin tanışma noktası. Patlıcanlı humus çorbası.
Şimdi oraya yazacaklarınızı yazıyorsunuz.
Lezzetlerin muhteşem dengesini efsane bir uyumuna tanık olacağız.
Arkadaşlar çizim de var.
Ardından şaşırtan bir tatla devam edeceğiz. Kırmızının cazibesini sonuna kadar kullanan çifte lezzet. Közlü biberli domates çorbası. Baş döndüren son bir dokunuşla. Son olarak ana yemek olabilecek kadar iddialı, yöresel bir tat.
Hop.
Kara lahanalı pancar çorbası. Tane tane anlatılacak bir lezzet. Hemşerisi kabarı mısır ekmeği eşliğinde.
Acar.
Konu her ne olursa olsun güzel bir başlangıç yapmak önemlidir. Yoğun kıvamlı çorba severlerin patlıcanlı
Bir örnek yapmak istiyorsanız bu çizimleri kullanabilirsiniz.
hiç akla gelmeyecek malzemeleri bir araya getirip akıllara zarar bir lezzet yapın.
OneNote'da. Tabii
Hadi gelin sizle yapmayı çok sevdiğim patlıcan çorbası yapalım. Patlıcan çorbası aroma o kadar
arkadaşlar web tasarımı.
Geçelim patatese.
Arkadaşlar çizim ekle.
Patatesi kabuğuyla kullanacağım bu sefer. Çünkü patatesin kabuğunun da ben gerçekten büyük bir lezzet kattığını düşünüyorum.
Çizimler çevrimiçi video. Dosya o.
Bunu ne kadar ince ince doğrarsanız o kadar avantajınıza.
Arkadaşlar
Bir tane patates bana yetecektir burada.
Girdin mi?
Gayet güzel bir şekilde. Güzel güzel orada yumuşuyor.
Arkadaşlar
Ve patatesleri de ekliyorum.
şimdilik istediğiniz Paint P N G dosyasını ekleyebilirsiniz.
Nohutlar gelmeye başladı. Daha önceden haşlanmış nohutum vardı biraz.
Karmaşa.
Bu haşlanmış nohutları aldım.
Sanki karmaşa.
Bir parça tahinim var burada.
Yarmaşa.
Tahin biliyorsunuz susam ezilerek yapılır. Posası ve yağı ile beraber. Susam yağı aslında kullanmak istiyordum burada ama
Şimdi
Gönderiyorum.
düşündüm ne gerek var?
hı.
Burada zaten tahin var. Susam yağına hiç gerek yok. Herkesin evinde neredeyse var tahin. Şu tahinden öncelikle bir parça balığımın içine döktüm.
Şimdi
Bir tatlı kaşığı kadar. Ya da çok severseniz daha fazla. Evet, patlıcanlarımız oldu. Ses veriyoruz. Evet, gayet güzel olmaya başladı.
arkadaşlar
Kapatıyorum.
Google Ads olmadan reklam yapabilmeniz bizimle kolay.
Streçleyeyim. Birine kadar burada beklemesi lazım. Daha sonra tereyağdan
O reklamları bilirsiniz.
diğer tavama alıyorum. Yaklaşık bir kaşığı kadar.
H T M L'le
Harika, bu da yetti. Biraz daha miyiz?
arkadaşlar ekliyoruz.
Hiç gerek yok. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bunun tavanın tutmaması. O yüzden
Onun çok iyi olması lazım.
daha yakın et suyunu ekledim içine.
Paylaş.
Şimdi nohutlarım da oluyor zaten. Bu nohutların devamını Daha sonra üstüne koymak için kızartacağız. Aynı tava gayet güzel olur bize.
Giriş.
Evet, patlıcanlarımızı da soyduk. Onları yine şöyle kabaca bir keselim. Naylonlayıp beklettiğimiz zaman musluktan zaten kendi kendine ayrılıyor.
Sayfayı sayfa.
Patlıcan püremiz gayet güzel hazır burada. Evet, şimdi şu çorbamızı da ne alemde bakalım. Tabağımız. Oo, harika.
Kopyala.
Bademler, sarımsaklar.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kopya.
Güzelce pişmiş. Bir parça daha pişsin bu. Ben de o sırada en son sunumda kullanacağım malzemeleri yapayım. Ben de baget ekmeği vardı. Ondan şöyle bir parmak veya bir parmaktan biraz daha ufak. Bir tane dilim
Bakalım nasıl kaydediliyor.
tavamın içine koydum. O şimdi kimyonlu tuzu, oradaki yağı güzelce çekecek.
Sahibinizle paylaşın.
Son olarak da yine patlıcanım var. O güzel bir şekilde. Bir daha şöyle koyalım. Şimdi ekmeklerim burada kızarıyor. Bunların böyle güzel çıtır çıtır olmasını istiyorum. Patlıcanı
Arkadaşlar kendinize gönderin.
ama rengini çok beğenmedim.
Anlayabilir.
Birazcık dolapta baby ıspanağım var. Biraz da labnem var. Labne peyniri.
Paylaşıldı.
Baby ıspanaktan şöyle bir avuç üstüne yapacağım.
Kendinize gönderin.
Altını kapatmışken ben bunu şöyle bir daha çekiyorum.
Şimdi o bildirimi tıklıyoruz. Windows'un.
Bunun sanki rengini biraz açmam gerekiyor. O yüzden aslında şu ekmeklerin üstünde kullanacağım labneyi
Görülebilir.
şöyle dolu bir kaşığıyla, evet, bir kaşığıyla
Microsoft OneDrive'den başlatılıyor.
çorbanın içine koyacağım.
OneDrive'ın yeniden başlatılması lazım.
Evet. Yiyeceğim.
Arkadaşlar siz bulun yeter ki.
Ben şöyle koyayım.
Siz, ben bulamadım, siz bulabilirsiniz inşallah.